TikTok Türkiye'nin İstanbul'daki ofisindeyiz bugün. TikTok Türkiye'nin misafiriyiz. Teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız için. Bizim bugün bir konuğumuz var. Orta Doğu, Kuzey Afrika ve TikTok Türkiye'nin kamu politikalarından sorumlu yöneticisi, Türkiye'nin TikTok sözcüsü. TikTok Türkiye için Türkiye pazarı ne ifade ediyor ve Türkiye pazarı için TikTok Türkiye ne ifade ediyor?
Çağdaş Bey, öncelikle sizleri TikTok Türkiye ofisinde ağırlamaktan çok büyük gurur duyduğumuzu söylemek isterim. Aynı zamanda Anadolu Ajansı ailesini de. Tabii ki Türkiye TikTok için çok önemli, çok kıymetli ve oldukça potansiyeli olan bir pazar tahmin edersiniz ki. TikTok Türkiye'ye Ağustos 2018'de giriş yaptı ve Ağustos 2018'den bu yana faaliyetlerimizi hızlı bir şekilde sürdürmeye devam ediyoruz. Özellikle bütün faaliyetlerimizi en doğru yerelleştirme stratejisi çerçevesinde yapmaya oldukça özen gösteriyoruz. Birçok alanda burada yatırım yaptık. Bizim Türkiye'de 150'den fazla personelimizin bulunduğu bir ofisimiz var. Türkiye'de en çok istihdam sağlayan sosyal ağ sağlayıcısı olmaktan öncelikle gurur duyduğumuzu söylemek isterim. Tabii ki Türkiye çok büyük bir pazar ve buradaki projelerimize biz hız kesmeden devam ettiriyoruz. Bakın, geçtiğimiz sene 50. yılını kutlayan İstanbul Kültür Sanat Vakfı ile birlikte bir proje yaptık ve İKSV'nin biz resmi eğlence partneri olduk. Burada kültür sanat alanında olan biteni aslında TikTok topluluğuyla buluşturmak istedik. Aynı zamanda Biennale'de Öğreniyorum kampanyası ile birlikte Biennale'de neler yapıldığını biz yine TikTok'taki kullanıcılarımızla buluşturduk. Keza İstanbul Kitap Fuarı'nda bir birliktelik yine gerçekleştirdik. İstanbul Film Festivali olsun. Hatta hatırlarsınız geçen yıl Türkiye Basketbol Süper Ligi'nin biz resmi eğlence partneri olduk ve biraz daha kültür, sanat, spor dikeyinde buradaki faaliyetlerimizi ve çalışmalarımızı hız kesmeden devam ettireceğiz.
Türkiye'de son dönemde internet hukukuna ilişkin bazı düzenlemeler, yasal düzenlemeler var. 5651 sayılı internet ortamında yapılan yayınları düzenleyen bir kanun. Kişisel verilerin korunması kanunu doğrudan dolaylı etkiliyor internet hukukunu. Sosyal medya düzenlemesi var. Bir de dezenformasyonla mücadele. Bunun dışında bir de uluslararası anlamda bir gelişme oldu Avrupa Birliği açısından. Sizin de formasyonunuz Avrupa Birliği üzerine bu yönde eğitiminiz var. Avrupa Birliği Bakanlığı'nda görev almıştınız. Tüm bunların özelinde bu Avrupa Birliği Dijital Hizmetler Yasası'nı da işin içine katarak soruyorum. Genel olarak TikTok'un bu hukuki düzenlemeler çerçevesindeki uyum durumu nedir? Bir uyumsuzluk var mı? Özellikle Türkiye özelinde bir çalışma ya da bir geliştirme söz konusu mu? Yani uyumluluk oranının ne olduğunu paylaşabilirseniz.
Tabii ki Çağdaş Bey, şimdi şöyle, TikTok faaliyet gösterdiği her pazarda o ülkenin kanunlarına, kurallarına sonuna kadar saygılı ve uyumlu bir şekilde Faaliyetini gösteriyor. Dolayısıyla bu bizim için çok önemli bir şey. Yani biz bir pazarda faaliyet gösteriyorsak oradaki yerel kanunlar, yerel mevzuatlar neyse biz onlara uymakla tabii ki yükümlüyüz. Keza Türkiye'de de durum aynı şekilde. Siz değindiniz, 5651 sayılı kanun aslında kanundaki deyimiyle sosyal ağ sağlayıcılarını ve içerikleri bir şekilde düzenleyen bir kanun. Ve biz bu kanun, hatırlarsınız, ilk hali 2021'de yürürlüğe girmişti ve o zaman sosyal ağ sağlayıcıların Türkiye'de temsilci atama yükümlülüğü getirilmişti. Ve biz ilk, yani 2021 yılında Türkiye'deki ilk temsilciliğimizi atadık ve açtık. Aynı zamanda bu kanun geçtiğimiz sene, yani 2022 yılında Ekim ayında tekrar revize edilerek yürürlüğe 2023'ün başında girdi ve biz yine ilgili kanunun bize atfettiği bütün yükümlülükleri yerine getirerek aslında faaliyetlerimizi 56-51 sayılı kanunla tam uyumlu bir şekilde yürütmeye devam ediyoruz. Yine bahsettiğiniz gibi 66-98 sayılı Kişisel Verileri Koruma Kanunu'na da azami özen gösteriyoruz. Çünkü bizim için en önemli konulardan bir tanesi Çağdaş Bey, kullanıcılarımızın güvenliği ve tabii ki kullanıcılarımızın verilerinin de güvenliği aynı zamanda. Yani bu bizim için, TikTok için muazzam derecede önemli bir konu. Dolayısıyla Türkiye'deki Kişisel Verileri Koruma Kanunu'na da tam uyumlu bir şekilde faaliyetlerimizi gösteriyoruz ve uymaya, yani uyuyoruz, tamamen uyumluyuz aslında. Dolayısıyla bizim Türkiye'de uyumlu olmadığımız herhangi bir yasa kesinlikle bulunmamakta. Keza bahsettiğiniz gibi Avrupa Birliği'ndeki dijital hizmetler yasası, bir sonra gelecek olan dijital pazarlar yasası aynı şekilde. Bunları Avrupa'daki ekiplerimiz ciddi bir titizlikle inceliyorlar ve uyum konusunda hiçbir sıkıntımız bulunmamakta.
Son günlerde TikTok'la doğrudan ilgili olmasa da mecra anlamında oradaki bazı paylaşımlar, örnek de verelim. Örneğin Laz kızıyla ilgili hesabıyla ilgili bir soruşturma oldu Türkiye'de. Fenomen soruşturmaları halen sürüyor, bir süredir devam ediyor. Son dönemde işte sosyal medyada çok eleştirilen bazı videolar var. Örneğin bir yaşlı erkekle bir kadın arasındaki müstehcen cinsel içerikli konuşmalar ya da buna benzer hesaplar görülüyor ve bunlarla ilgili toplumda, toplumun belli kesimlerinde <clears throat> tepkiler, reaksiyonlar var. Hatta bir etiket açıldı birkaç gün önce, TikTok kapatılsın şeklinde. TikTok Türkiye'nin bu olan bitene bakışı nedir? Bunu merak ediyorum.
Biz tabii ki toplumdaki bütün tepkileri, toplumda infial yaratan bütün konuları çok yakından takip ediyoruz. Öncelikle bunun altını çizmek isterim. Ve biz kullanıcılarımıza en güvenli ve en kendilerini rahat hissettirebileceği bir platformu sunmak için elimizden geleni yapıyoruz. Tabii ki bu özgünlük beraberinde bazı kuralları getiriyor. Şimdi bizim platformumuzda biz Kurucu anayasamız gibi atfedebileceğimiz bir kural seti mevcut. Biz buna topluluk ilkeleri ya da topluluk kuralları diyoruz. Bu topluluk kurallarında ihlal olan herhangi bir içerikte ya da hesapta hemen yaptırım alıyoruz. Bahsettiğiniz konu geçtiğimiz haftada bu oldukça gündem olan konulardan bir tanesi. Tabii şu an adli bir süreç devam ediyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
Çok yorum yapmam belki doğru olmayabilir işin teknik kısmıyla. Fakat biz zaten bahse konu kullanıcının aslında yayınını bizim teknolojimiz hemen tespit ediyor. Ve teknolojimiz bunu tespit ettikten sonra bunu çeşitli insan moderasyon ekiplerine bildiriyor. Ve hemen aslında biz orada bir aksiyon alıyoruz. Bahse konu kullanıcının hesabı yayını ile ilgili biz aslında aksiyon aldık. Ve bakın Çağdaş Bey, bizim dünya genelinde 40 binden fazla moderasyon üyemiz mevcut. Bu şu demek, yani bugün çok titizlikle bütün içerikler aslında inceleniyor. Ve herhangi bir ihlal olması durumunda hemen ilgili yaptırımı neyse hiç vakit kaybetmeden bu yaptırım uygulanıyor. Dolayısıyla bizim amacımız insanlara kendini gerçekten güvende hissedebileceği bir platform sunabilmek, bir içerik alanı sunabilmek. Sonuçta insanlar TikTok'a yaratıcılığa ilham olabilmek ve eğlenmek ve keyif almak için geliyorlar. Ve bakın milyonlarca insandan bahsediyoruz. Her ay dünya genelinde günde 1 milyardan fazla insan TikTok'a geliyor. Bu rakam Türkiye'de milyonlarca ve milyonlarca içerik oluşturuluyor. Dolayısıyla bu içeriklerin her birini, ki bu canlı yayın olunca iş tabii siz daha iyi bilirsiniz benden ama bu iş canlı yayın olunca biraz daha zor olsa da bizim yeterli aslında teknolojik altyapımız mevcut bu tarz içerikleri saptama konusunda.
Saptama aşamasını geçtikten sonra aldığınız aksiyon yani devletin ilgili denetçi kurumlarının talebi üzerine mi oluyor yoksa topluluk kurallarına uymayınca TikTok kendi kuralları çerçevesinde de bir reaksiyonda bulunuyor mu?
Şimdi şöyle, bizim tabii ki 56-51 sayılı kanun aslında sosyal ağ sağlayıcılarına bir öz denetim yükümlülüğü getiriyor. Dolayısıyla biz aslında ne yargı kararı ya da bir düzenleyici kurumdan bir karar beklemeden ya da talimat beklemeden zaten biz bunları yapmakla, proaktif bir şekilde yapmakla yükümlüyüz. Dolayısıyla bahse konu kullanıcının içeriğinde biz yine kendi moderasyon ekibimiz ve moderasyon teknolojilerimiz sayesinde fark ettik. Tabii ki bu konu toplumda infial yarattı ve ondan sonra da yine çeşitli geliştirmelerle aslında biz bu konunun yine önüne geçmek için gerekli çalışmaları başlattık. Bahsettiğiniz tabii bu TikTok kapatılsın kampanyası ile ilgili dediğim gibi biz her türlü eleştiriyi, her türlü geri bildirimi, toplumun her türlü refleksini en iyi şekilde okuyup anlamaya ve bu minvalde geliştirmeler yapmak için elimizden geleni yapıyoruz. Dolayısıyla şu tabii daha yani olumlu bir şey olarak bakıyorum ben şu konuya. Eskiden bu tarz kampanyalar çok daha sıklıkla yapılırdı. Bu tarz kampanyaların sıklığı oldukça azaldı. Biraz daha böyle çeşitli olaylar bazında ilerlemeye başladı. Dolayısıyla biz her olaydan kendimize bir ders çıkarıyoruz ve bu dersi de en iyi şekilde bir daha yaşanmaması adına önleyici bir şekilde çeşitli önlemler alıyoruz.
Buraya gelmeden önce Belli kuşak temsilcilerine sordum. Mesela alfa kuşağı temsilcileri bunun bir TikTok dilenciliği olduğunu söylüyor. Biraz daha Z kuşağına gittiğiniz zaman bir özgürlük olarak görüyor. Kuşaklar biraz daha büyüdükçe bunun sosyal dokuya zarar veren, yani kelimeler biraz sert olabilir, kepazelik, rezalet gibi ifadelerle karşılık gördüğünü ve tepki oluşturduğunu fark ediyoruz toplumda. Aslında bu algı sadece Türkiye'de değil, dünyada da rastlanan bir algı. Çünkü oradan dünyanın çeşitli yerlerinden gelen haberlere baktığımız zaman, örneğin TikTok'un yasaklandığı ülkelerden gelen haberlere, o haberlerin içeriğinde sosyal dokuya zarar verdiği, sosyal ahlakı bozduğu, devleti tehdit ettiği, işsizliğe teşvik ettiği, kişisel güvenliği, veri güvenliğine zarar verdiği, işte çocuk istismarı, mahremiyeti gibi birçok suçlama görüyoruz. Tabii bunların altını çizelim suçlama olduğunun, çünkü yargı yolları açılmış, sonuçlanmamış bazı spesifik örnekler olabilir. Onları katıştırmadan şöyle genelleyerek sormak istiyorum ben. TikTok Türkiye'de özellikle az önce ifade ettiğimiz TikTok kapatılsın etiketi oradaki o görüşü temsil eden insanların beklentisine cevap olması açısından da Türkiye'de acaba TikTok'un kapatılması ya da TikTok'un çıkması gibi bir ihtimal, kapatılması gibi bir risk ya da tehdidi siz TikTok Türkiye olarak görüyor musunuz? Ya da bu konulara, bu değerlendirmelere nasıl yaklaşıyorsunuz?
Şöyle, şimdi biz bahsettiğim gibi bütün geri bildirimleri, bütün yorumları hep yapıcı bir şekilde almaya devam ediyoruz. Ve biz tabii ki arada daha fazla kendimizi geliştirmemiz gereken, daha fazla yatırım yapmamız gereken şeyler tabii ki oluyor. Yani bugün dediğim gibi Türkiye'de en fazla istihdam sağlayan sosyal ağ sağlayıcısı biziz. Bu ne demek? Bizim aslında demek ki burada daha fazla yatırım yapmamız, belki daha fazla istihdam sağlamamız ve ya da moderasyon ekibimizi daha da arttırmamız gerek ki bu tarz içeriklerle ilgili sorunların önüne daha önleyici bir şekilde geçebilelim. Şimdi TikTok'un Türkiye'de yasaklanması ya da kapatılması gibi bir durum, biz tabii ki 56-51 sayılı kanuna uyumlu bir şekilde faaliyetlerimizi gösteriyoruz. Ve Türkiye'deki büyüyen TikTok topluluğundan da hakikaten oldukça memnunuz ve biz buradaki bütün üzerimize düşen yükümlülükleri, kanuni ve yasal yükümlülükleri uyguluyoruz. Dolayısıyla bizim burada şu an kapatılmamız için bir ortam, yani öyle bir şeyin biz olduğunu çok düşünmüyoruz açıkçası. Ama tabii ki şunu söylemek istiyorum. Her türlü yapıcı eleştiriye, her türlü eleştiriye daha doğrusu, her türlü geri bildirime biz açığız.
Evet, daha fazla üzerine gitmemiz gereken konular olduğunu da farkındayız ve bunların üzerine de gidiyoruz. Çağdaş Bey, şöyle ki bakın, milyarlarca içerikten bahsediyoruz günde oluşturulan. Tabii ki moderasyon anlamında zaman zaman çeşitli eksiklikler yaşanabiliyor. Ama dediğim gibi biz bunların üzerine gitmeye sonuna kadar kararlıyız ve elimizden gelen her türlü yatırımı da bu alanda yapmaya hazırız.
TikTok'un ve aslında sadece TikTok değil tüm sosyal medya platformlarının eleştirildiği ya da bu konu özelinde dikkatle gözlendiği bir sorunumuz var. Dezenformasyon gibi. Türkiye özellikle bu yıl 6 Şubat depremleri sürecinde, daha sonra seçim sürecinde ve son işte Filistin-İsrail gerilimi sürecinde bir dezenformasyon fırtınasında kaldı. Tüm dünyada bu görüldü. Son Filistin-İsrail mevzusunu ayrı tutuyorum. O daha evrensel bir konu olduğu için. Bu dezenformasyon fırtınasında TikTok nasıl bir aksiyon aldı? Neler yaptı? Dezenformasyonla ilgili genel olarak neler yapıyor TikTok? Biraz bunları anlatırsanız.
Tabii ki dezenformasyon, misinformasyon ya da zarar verici yalan haber hakikaten bugün her bireyin, her firmanın ya da hatta devletlerin, hükümetlerin mücadele ettiği bir konu. Dolayısıyla bu bizim en öncelik verdiğimiz alanlardan bir tanesi. Çünkü halkı yanıltıcı bilgi, bu bilginin alenen yayılması konusunda biz tabii ki sonuna kadar karşıyız. Bizim bu alanda ayrı ekiplerimiz mevcut. Bizim platformumuzda zaten daha demin bahsettiğim topluluk ilkelerinden bir tanesi aslında platformun bütünlüğü ve dezenformasyon platformun bütünlüğüne zaten tehdit oluşturan ve aslında bizim topluluk ilkelerini ihlal eden bir konu. Dolayısıyla tespit halinde hesapların kapanması, hesapların askıya alınmasına kadar giden bir yaptırım süreci mevcut. Bizim dezenformasyona kesinlikle ama kesinlikle bir yani yol açmak gibi ya da orada yani dezenformasyona kesinlikle bir şeyimiz yok. Müsamaha göstermiyoruz. Böyle söyleyeyim sizlere. Bu alanda dediğim gibi kendimizi geliştirmeye, dışarıdan çeşitli bağımsız kuruluşlardan da destek almaya aynı zamanda devam ediyoruz. Ama tabii burada bir konunun altını çizmek isterim ben Çağdaş Bey. O da aslında dijital okuryazarlık. Şimdi yalan haberin birbirinden ayrışması, yani yalan haber ile doğru haber arasındaki farkı gün sonunda anlayacak kişi tabii ki kullanıcı. Kullanıcılarımızın biz dijital okur yazarlıklarını geliştirmek için geçtiğimiz sene aslında bir araştırma yaptırdık. EDAM isimli think tank kuruluşuna, düşünce kuruluşuna, Ekonomi ve Dış Politika Araştırma Merkezi ile ilgili biz bir rapor yayınladık ve burada en önemli konulardan bir tanesi tabii ki aslında eğitim.
Yani burada bilinçli tüketici ya da bilinçli kullanıcı aslında yalan haberi kendi ayırt edebilecek kişi. Yani bu ne demek? Biz aslında her habere doğrudan inanmamamız lazım. Kendimizce bir doğruluk kontrolü yapmamız gerekiyor ve burada kullanıcılara da tabii ki çok ciddi bir rol düşüyor ve biz bu alandaki reflekslerin geliştirilmesi konusunda ilerleyen dönemlerde yine yalan haberle nasıl mücadele edilir konusunda çeşitli kampanyalar düzenlemeye devam edeceğiz.
Sanıyorum Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bu Dijital Mecralar Komisyonu'nda TikTok'u tanımlarken sosyal medya olarak değil, eğlence platformu olarak tanımlıyoruz kendimizi demiştiniz. Aslında eğlendiren bir yönü var TikTok'un ve çok kuvvetli. İnsanların bir yaratıcılıklarını sergileyebildikleri bir ortam. Fırsat eşitsizliklerini ortadan kaldıran ve hatta ürettikleri içeriklerle gelir elde edebildikleri bir ortam. Teknolojik gelişmeler anlamında bir yeni haber var mı TikTok kullanıcılarına söyleyelim?
Aslında çok yakın zamanda bizim hayata geçireceğimiz, hatta geçirdiğimiz ama bunu sürekli hale getireceğimiz bir projemiz var. Malumunuz Türkiye'de siz de az önce bahsettiniz, finansal okuryazarlık bizim üzerinde çokça düşündüğümüz bir konu. Neden? Çünkü malumunuz ekonomik durumlar zaman zaman özellikle Covid-19 pandemisi sonrasında çeşitli çalkantılara uğradı ve insanların bu alanda bilinçlendirilmesi çok ciddi bir önem kazandı. Biz 2023 yılı Cumhurbaşkanlığı programına bir göz attığımızda orada Cumhurbaşkanlığı'nın aslında kamu kurum ve kuruluşlarına çeşitli özellikle finansal okuryazarlık alanında çeşitli eğitimler ve programlar yapmasını atfettiğini gördük. Ve biz de burada elimizdeki iletişim gücüyle kendimize bir sorumluluk aslında yüklendik. O da bir finansal okuryazarlık projesi yapalım dedik. Boğaziçi Üniversitesi ile bizim bir işbirliğimiz oldu bu alanda ve bu sene, yani geçtiğimiz aslında yaklaşık 10 gün önce Finans Öğreniyorum etiketiyle biz bir kampanya başlattık. Ve bakın sadece 10 günde yaklaşık 80 milyonluk görüntüleme aldık. Bu alanda çeşitli akademisyenlerle, finans uzmanlarıyla çalıştık. Yine Boğaziçi Üniversitesi'nin Yaşam Boyu Eğitim Merkezi ile birlikte bir program başlattık. Burada aslında insanlara çok temel finans terimlerinin öğretilmesi ve bu konuda biraz farkındalık arttırmaya yönelik çeşitli girişimlerde bulunduk.
Yani TikTok Akademi gibi bir şey.
Gibi. Doğru, aslında doğru. Yani burada tabii ki hiçbir yatırım tavsiyesi vermeden, yine daha önce değindiğimiz herhangi bir dezenformasyona mahal vermeden insanların finansal okuryazarlık anlamında biraz daha farkındalığını arttırmaya yönelik çok ciddi bir kampanya yaptık. Ve çünkü biz şunu biliyoruz, yani bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, Hazine ve Maliye Bakanlığı, Sermaye Piyasası Kurulu çok ciddi bu alanda eforlar sarf ediyorlar. Yani insanların, vatandaşlarımızın biraz daha finansal okuryazarlığını geliştirmeye çalışıyorlar ki kendilerini her türlü ortama aslında hazır hale getirebilsinler. Biz de elimizdeki iletişim gücüyle Dediğiniz gibi insanlara ulaşabilme yetisiyle bu alanda kendimize bir sorumluluk biçtik ve akademik yani Boğaziçi Üniversitesi ile bir işbirliği yaparak bu alanda bir proje yapalım dedik ki insanlara aslında finansal okuryazarlığın ne kadar önemli olduğunu, internette her görülen ya da her finansal tavsiyeye inanmamaları gerektiğine ilişkin bir algı, bir farkındalık çalışması yaptık. Bu ve bunun gibi toplumu geliştirecek, yani toplumdaki çeşitli bilinci geliştirecek ve güçlendirecek eğitim programlarını hız kesmeden önümüzdeki sene devam ediyor olacağız. Tabii bunun yanı sıra yine çeşitli şu an bahsedemediğim bazı projeler de yakın zamanda kamuoyuyla paylaşıyor olacağız.
Çok teşekkürler Emir Bey. Anadolu Ajansı yayınları aracılığıyla halka mesajlarınızı verdiğiniz TikTok bugünlerde söylediğim gibi çok herkesin takip ettiği, konuştuğu bir platform haline geldi yaşananlardan ötürü. Siz de açık yüreklilikle söylediniz. Hukuki sorumluluklarınızı yerine getiriyorsunuz. Dolayısıyla Türkiye'den gitmek gibi bir riski hissetmediğinizi ben anlıyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bize kendimizi ifade edebilme fırsatı sunduğunuz için. Sağ olun.